Şimdi böyle bu atmosfere baktığımız zaman ne düşünüyoruz?
Tabii ki öncelikle tüm davetlerin ve bizleri davet eden Yeşilhisar Belediye Başkanımıza, Yeşilhisar Platformu Başkanı'na bir kez daha teşekkür ediyoruz. Mübarek Ramazan Bayramı'nın öncesinde böyle bir birlikteliğin içerisinde bulunmak bir Yeşilhisarlı hemşehri olarak ve misafir olmaktan bizler de mutluyuz. Gerek davet edenler, gerek davete icabet edenlere kurumumuz, şahsımız, tüm katılımcılar adına teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz. İlerliyoruz şimdi. İyi akşamlar. Hoş geldiniz tekrar iftar programımıza. Bugünün anısına düşüncelerinizi bir alalım beyefendi.
Vallahi biz memleketten çok uzaktayız. Aşağı yukarı 30 yıldır. Düzenleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Çok mutlu etti bizi. Tekrar çok çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ertuğrul Harmancı.
İyi akşamlar diliyorum. Öncelikle tüm katılan hemşehrilerimize. Organizasyonu gerçekleştiren başta Sami Bey, Hüseyin Bey olmak üzere bu katılımı sağlayan tüm hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Devamını bekliyoruz.
Ben de hemşerilerimin söylediği gibi insanlara birlikteliği hatırlatan böyle bir mübarek gün akşamında iftar vesilesiyle bir araya gelmekten gerçekten çok mutluyuz. İnşallah bunlar daha sonra bu duyguların devamında bizlere bir öncülük edecektir. Herkese katılımından dolayı teşekkür ediyoruz. Bu birlikteliği sağlayan, emek veren yöneticilere de teşekkür ediyoruz. Ahmet Beyhan, Emekli Emniyet Müdürü. Teşekkür ediyorum.
Evet, Hüseyin Göçmen. Böyle bir gecede bizleri burada yalnız bırakmayan tüm hemşehrilerimize sonsuz teşekkür ediyorum. Biz böyle bir platformu İstanbul'da 15-20 yıldır kendi aramızda yapıyorduk abilerle, arkadaşlarımıza. Bu sene bir düşünce gerçekleşti. Bunu Yeşilhisar'da yapalım ve bütün Türkiye genelindeki Yeşilhisar'da hemşehrilerimizi bir araya toplayalım diye. Allah'a şükretsin, böyle güzel bir günde beraber buluştuk. İnşallah gelecek senelerde bunları çok daha geniş, çok profesyonel bir şekilde yapacağımıza canı gönülden inanıyorum. Tekrar bütün hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Böyle bir akşamda bizleri yalnız bırakmadıkları için sağ olun, var olun.
Mustafa Uzun, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bu birlikteliği sağlayan platform başkanı Sami abiye ve İstanbul ekibine, vesile olan yine belediye başkanımıza, belediye ekibine ve sizlere teşekkür ediyorum. İnşallah iyi bir birliktelik olur. Gençlerin geleceği için, kalkınması için bu birlikteliğin devam etmesi gerekiyor. İnşallah her yıl geleneksel hale gelir. Vesile olan herkese tekrar teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Keselene bereket. Herkese hayırlı akşamlar.
Ben Abdullah Sami Ceylan. Yeşilhisar merkezde oturuyoruz. Fakat dışarıdan gelen hemşerilerimle böyle bir birliktelik yaşamaktan son derece mutluyuz, bahtiyarız. Bu birlikteliği sağlayan başta Yeşilhisar Platformu Başkanı Sayın Sami Yüksel olmak üzere, onun nezdinde tüm İstanbul'daki hemşerilerim başta olmak üzere, katılan herkese, dışarıdan gelen, uzak demeyip yakın demeyip, sırf Yeşilhisar için bugün ayıran herkese ben teşekkür ediyorum, müteşekkirim. Önümüzdeki sene inşallah bunun çok çok daha büyüklerini yapmak dileğiyle diyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Ya hocam, ben hazırlıksız ne diyeyim? Bekir Sıtkı İlter, İstanbul'dayım. Bu platformun oluşmasında bir nebze bizim de katkımız var. Ben katılan bütün hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İnşallah bundan sonra bunun devamı Yeşilhisar'da sene-i devriye şeklinde devam edecek. Yeşilhisar'ın ufkunu, geleceğini açacak fikirler, düşünceler mutlaka vardır. Gençlerin bu tür organizasyonlara heves etmesini, teşvik edilmelerini, gençlerin öne ayak olmalarını, daha öne çıkmalarını bekliyoruz. Katılımcılar için, katılanlar için, destek olanlar için, herkes için teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yusuf Karaca, İstanbul'da kalıyoruz. Emekli muallimim. Burada Bayraktar Hoca'nın ağabeyisiyim. İdris Camii İmamı Mansur Hoca'nın amcasıyım. Efendim, tabii çok seyrek geldiğim için pek çok kardeşimiz bizi tanımaz. Ama inşallah bundan sonra Allah tanışma fırsatı verir. Hepinizin uzaktan yakından gelen kardeşlerim olarak hepinize hoş geldiniz diyorum. Hepinize mutluluklar diliyorum, güzel günler diliyorum. Memleketimize, aile yuvanıza, bütün kazamıza, beldemize, memleketimize hepimizin hayırlı olmasını diliyorum. Ramazanınız mübarek olsun.
Herkes Sami Yüksel kardeşimizden bahsetti. Benim tekrar bahsetmeme gerek yok. Anlaşılıyor ki Sami bu işin başı, bu hareketin, bugünü toplayanların başı ama onunla birlikte bazı kardeşlerimiz bu güzel toplantıyı organize etmekte birlikte hareket etmişler. Hepsine teşekkür ediyorum. Sami Yüksel kardeşimizi eskiden beri tanırım. Yeşilhisar'dan giden herkese elinden gelen maddi manevi yardımı yapar, ilgilenir, alakadar olur. Sağ olsun Yeşilhisar'ın hayırlı bir evladıdır. Geçmişlerine rahmet olsun. Kendisine Allah çok daha bereketli, kazançlı işler nasip etsin. Memleketimize, milletimize çok çok büyük hizmetler yapmaya muvaffak kılsın. Hepinize sonsuz saygılar.
İbrahim Ceylan, İstanbul'dan geldik bu organizasyon için. Ben de herkes gibi bu organizasyonda emeği geçen, başta Sami Yüksel abimiz olmak üzere Hüseyin Göçmen, Ahmet Kızılöz ve İstanbul'da daha aklıma gelmeyen Bekir Sıkı İlter gibi abilerimize teşekkür ediyorum. Bu organizasyonun devamını diliyoruz. Ayrıca bu organizasyon için özellikle şehir dışından bir günlerini ayırıp gelmiş olan herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Bu organizasyonun umarım 10.sunu, 20.sini, 30.sunu da aynı şevkle ve heyecanla yaşamayı Yüce Allah'tan diliyorum.
Yeşilhisar platformunun hazırlamış olduğu bu güzel buluşmayı ve bu buluşmayı sağlayanlara teşekkür ediyorum. Her şeyden önce bunun Yeşilhisar için kardeşlik ve birlik ve bu birliğin getireceği önemli sonuçlar açısından ilk adım olmasını diliyorum. Ve böyle bir platformu düşünenler için ne kadar söz söylesek azdır. Çünkü bugüne kadar ilçemiz açısından bu birlik ve beraberliği bir arada düşünen platform mensuplarının da çok ufuklu olduklarını düşünüyorum. Ve bu düşüncelerinin daha açık ve Yeşilhisar'a yansıyan hizmetler açısından önemli olduğunu da düşünüyorum ve herkese teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Ver o zaman ben konuşayım abi. Ben sizi atlamayalım. Eski başkanımızsınız, il başkanımızsınız. Efendim bir şahit olduğum konuyla ilgili söze başlamak isterim. Bir Yeşilhisarlı hemşehrimiz mühendis, ismini vermeme gerek yok. Bu taksan yapılırken orada mühendis. Bu mühendis arkadaşımız İncesu'nun çimentoydu, demirdi belediyesinin gerekli her türlü iş ve işlemlerinde yardımcı oluyor. Çünkü Bayraktar Holding talimat vermiş. Demiş ki işte inşaatın o sorumlusu bizim Yeşilhisarlı mühendise, Sayın Başkan'ın dediği her konuyu yerine getir. Şimdi epey diyor bir malzeme verdik. Davet etti, belediyeye gittim, çayını içeceğim. Çayını içerken bu, şimdi isim vereceğim, anlattığım için günaha giriyorsam affola. Şekerbank Genel Müdürü, şu İncesu'ya iletişim o çağrı merkezini açan şahıs, bilmem ne Gökap herhalde soyadı. Onun telefonu gelir İncesu Belediye Başkanı'na. Bu arkadaşımız aynı devre okumuş üniversitede. Demiş ki ya başkan bırak onu, o komünistin biri demiş. Aynı bu tabir. Hemen telefonu başkan kapatınca demiş ki o bir İncesulu. Lütfen odamı terk et. İncesulu'ya böyle diyemezsin. Ki gerçekten ben şahsen takdir ettim. Şimdi bizi böyle görmediğimiz, uzun müddettir görmediğimiz bir dostlarımızla, kardeşlerimizle, abilerimizle, hocalarımızla, bizim yetişmemizde emeğe geçenlerle birleştiren Yeşilhisar Platform Başkanı ve tüm üyelerine, tabii ki ev sahipliğinde gerekli titizliği, itinayı personeliyle gösteren belediye başkanımız ve yakınlarına sonsuz teşekkür ederim. Benim bir arzum var sizden. Arkadaşlar, bir Yeşilhisar ruhunu oluşturabilmemiz için tabii ki platforma son derece bir ihtiyaç vardır. Ama bunun katalizörü belediyedir, belediye başkanımızdır. Belediye başkanımız etrafında mutlaka kenetleşmek lazım. Siyasi görüşümüz ne olursa olsun. Çünkü önce Yeşilhisarlıyız. Nasıl ülkemiz Genellikle olağanüstü hallerde her türlü ideolog geriye bırakılıyorsa, Yeşilhisar'ın bu makus talihini yenebilmemiz için de katalizör belediye olması lazım. Tüm sizin hayırseverlerimiz, Mersin grubunun, İstanbul grubunun, Ankara grubunun destek olarak bu makus talihimizi yenmenizi diliyor. Hepinize saygı sunuyorum. Bu güzel organizatörün devamını diliyorum. Biz de bir nefer gibi çalışmaya hazırız. İhsan Ünal adımdan bahsetmemiştim. Onu da bahsedeyim çünkü ikaz aldık. Teşekkür ederim.
Herkese iyi akşamlar, hayırlı akşamlar diliyorum. Ben Mustafa Ayan, eski belediye başkanlarınızdan ve şu anda Kayseri Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanıyım. Güzel memleketimin güzel insanlarıyla birlikte olmak büyük bir keyif. Burada güler yüz, hoşgörü, iyi niyet, dayanışma, insani ve ahlaki değerlerin tümünün olduğu bir ortam buldum. Sami Yüksel sağ olsun, Hasan'ı, Kadir'i ve burada ismini bilemediğim, ismini duyduğum ama yüzünü hiç görmediğim çok değerli kardeşlerimin olduğunu görüyorum. Önerim şu olacak, başkanıma katılıyorum. Atatürk'ümüzün güzel bir lafı vardır. Mevzu bahis vatansa gerisi teferruattır. Mevzu bahis Yeşilhisar'sa benim partim de teferruattır. Önce Yeşilhisarlı olmak ve Yeşilhisar'ı düşünmek çok önemli. Dolayısıyla örgütlü olmak, teşkilatlı olmak çok önemli. Burada süratle belediye başkanımızın önderliğinde bir dernek mutlaka kurulmalı, akabinde bir vakıf mutlaka kurulmalı. Elimizde eğer sevgili başkanım ciddi kurumumuz olursa, Yeşilhisar'ımızın vakfı ve derneği olursa çok işimiz, zor işimiz kolaylaşır. Bu duygu, bu dayanışma, bu iç içe sevgi dolu ortam devam ettiği müddetçe genç, müteşebbis iş adamı kardeşlerimizin ekonomik gücü de bu sevgi dolu ortama attığı zaman siyasi gücümüzün, belediyemizin de bu ortama vereceği destekle biz bu işin üstesinden geliriz. Arkadaşlar, durduğumuz yerde kimse bize bir şey vermiyor. Mutlaka ve mutlaka inatla, hırsla talebimiz olmalı. Bu talebimiz de Yeşilhisar'ımızın yararına olmalı diye düşünüyor. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Kadir gecenizi, bayramınızı ve güzel Ramazanımızı hepinizin şahsında kutluyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Değerli davetlerimize konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Evet.